Bölüm 12. Sept günü sorunu.
O sıralarda İsa bir Sept günü ekinler arasından geçiyordu. Acıkmış olan öğrencileri başakları koparıp yemeye başladılar. Bunu gören Ferisiler İsa'ya,
Bak, senin öğrencilerin Sept günü yapılması yasak olanı yapıyorlar.
dediler. İsa onlara,
Davut'un yanındakilerle birlikte acıkınca ne yaptığını okumadınız mı?
diye sordu.
Tanrı'nın evine girdi. Kendisinin ve yanındakilerin yemesi yasak olan ancak kâhinlerin yiyebileceği adak ekmeklerini yedi. Ya da kâhinlerin her hafta tapınakta Sept günüyle ilgili buyruğu çiğnedikleri halde suçlu duruma düşmediklerini kutsal yasada okumadınız mı? Size şunu söyleyeyim. Burada tapınaktan daha üstün bir şey var. Eğer siz ben kurban değil, merhamet isterim sözünün anlamını bilseydiniz, suçsuz kişileri yargılamazdınız. Çünkü İnsanoğlu Sept gününün de Rabbidir.
İsa oradan ayrılıp onların havrasına gitti. Orada eli sakat bir adam vardı. İsa'yı suçlamak amacıyla kendisine,
Sept günü bir hastayı iyileştirmek kutsal yasaya uygun mudur?
diye sordular. İsa onlara şu karşılığı verdi.
Hanginizin bir koyunu olur da Sept günü çukura düşerse onu tutup çıkarmaz? İnsan koyundan ne kadar daha çok değerlidir? O halde Sept günü iyilik yapmak yasaya uygundur.
Sonra adama,
Elini uzat.
dedi. Adam elini uzattı, sakat el öbürü gibi eski sağlam durumuna geliverdi. Dışarı çıkan Ferisiler ise İsa'yı yok etmek için anlaştılar.
Tanrı'nın seçtiği kul.
İsa bunu bildiği için oradan ayrıldı. Birçok kişi onun ardından gitti. O da hepsini iyileştirdi. Kendisini başkalarına tanıtmamaları için onları uyardı. Bu, Yeşaya peygamber aracılığıyla bildirilen şu söz yerine gelsin diye oldu. İşte benim seçtiğim kulum. Canımın hoşnut olduğu sevgili kulum. Ruhumu onun üzerine koyacağım. O da adaleti uluslara ilan edecek. Çekişip Bağırmayacak, yollarda kimse onun sesini duymayacak. Ezilmiş kamışı kırmayacak, tüten fitili söndürmeyecek ve sonunda adaleti zafere ulaştıracak. Uluslarda onun adına ümit bağlayacak.
İsa ve Beelzebub.
Daha sonra İsa'ya cine tutsak, kör ve dilsiz biri getirildi. İsa adamı iyileştirdi. Öyle ki adamın dili çözüldü, gözleri görmeye başladı. Bütün kalabalık şaşırıp kaldı.
Bu Davud'un oğlu olabilir mi?
Diye soruyorlardı. Ferisiler bunu duyunca,
Bu adam cinleri ancak cinlerin reisi Beelzebub'un gücüyle kovuyor.
dediler. Onların ne düşündüğünü bilen İsa şöyle dedi.
Kendi içinde bölünmüş olan her ülke yıkıma uğrar. Kendi içinde bölünmüş hiçbir kent ya da ev ayakta kalamaz. Eğer şeytan şeytanı kovarsa kendi içinde bölünmüş demektir. Bu durumda onun egemenliği nasıl ayakta kalabilir? Eğer ben cinleri Beelzebub'un gücüyle kovuyorsam, sizin adamlarınız cinleri kimin gücüyle kovuyorlar? Sizi bu durumda kendi adamlarınız yargılayacak. Ama ben cinleri Tanrı'nın ruhuyla kovuyorsam, Tanrı'nın egemenliği üzerinize gelmiş demektir. Bir kimse güçlü adamın evine girip onun malını nasıl çalabilir? Ancak önceden o güçlü adamı bağlarsa onun evini soyabilir. Benden yana olmayan bana karşıdır. Benimle birlikte toplamayan dağıtıyor demektir. Bunun için size diyorum ki, insanların işlediği her günah, ettiği her küfür bağışlanacak. Ama ruha karşı yapılan küfür bağışlanmayacak. İnsanoğluna karşı bir söz söyleyen bağışlanacak. Ama kutsal ruha karşı bir söz söyleyen ne bu çağda ne de gelecek çağda bağışlanacaktır. Ya ağacı iyi, meyvesini de iyi sayın. Ya da ağacı kötü, meyvesini de kötü sayın. Çünkü her ağaç meyvesinden tanınır. Sizi engerekler soyu, kötü olan sizler nasıl iyi sözler söyleyebilirsiniz? Çünkü ağız yürekten taşanı söyler. İyi insan içindeki iyilik hazinesinden iyilik çıkarır. Kötü insan içindeki kötülük hazinesinden kötülük çıkarır. Size şunu söyleyeyim.
İnsanlar söyleyecekleri her boş söz için yargı gününde hesap verecekler. Kendi sözlerinizle aklanacak, yine kendi sözlerinizle suçlu çıkarılacaksınız.
Yunus'un belirtisi.
Bu arada bazı din bilginleri ve Ferisiler söz alarak şöyle dediler.
Öğretmenimiz, senden doğaüstü bir belirti görmek istiyoruz.
İsa onlara şu karşılığı verdi.
Kötü ve vefasız kuşak bir belirti istiyor. Ama ona Yunus peygamberin belirtisinden başka bir belirti gösterilmeyecek. Yunus nasıl 3 gün 3 gece o koca balığın karnında kaldıysa, İnsanoğlu da 3 gün 3 gece yerin bağrında kalacak. Ninova halkı, yargı günü bu kuşakla birlikte kalkıp bu kuşağı yargılayacak. Çünkü Ninovalılar Yunus'un çağrısı üzerine tövbe ettiler. Ve işte Yunus'tan daha büyüğü buradadır. Güney Kraliçesi, yargı günü bu kuşakla birlikte kalkıp bu kuşağı yargılayacak. Çünkü kraliçe Süleyman'ın bilgece sözlerini dinlemek için dünyanın ta öbür ucundan gelmişti. Ve işte Süleyman'dan daha büyüğü buradadır. Kötü ruh kişinin içinden çıkınca kurak yerlerde dolanıp rahatı arar. Ama bulamaz. O zaman çıkmış olduğum kendi evime döneyim der. Eve gelince orayı kimsesiz, süpürülmüş ve düzeltilmiş bulur. Bunun üzerine gider. Yanına kendisinden kötü 7 ruh daha alır ve eve girip yerleşirler. Böylece o kişinin son durumu ilkinden beter olur. Bu kötü kuşağın da başına gelecek olan budur.
İsa'nın annesi ve kardeşleri.
İsa hala halka seslenmekteyken annesiyle kardeşleri geldi. Onunla konuşmak isteyerek dışarıda durdular. Birisi İsa'ya
Bak, Annenle kardeşlerin dışarıda duruyor.
dedi.
Seninle konuşmak istiyorlar.
İsa kendisiyle konuşana şu karşılığı verdi.
Kimdir annem? Kimdir kardeşlerim?
Eliyle öğrencilerini göstererek
İşte annem, işte kardeşlerim.
dedi.
Göklerdeki babamın isteğini kim yerine getirirse, kardeşim, kız kardeşim ve annem odur.